Ve seksen dokuzuncu ayet-i kerimede cevap geliyor. Se yekulune lillahi kul fe enna tusharun. Seyekulune diyecekler li Allah'i, Allah'ın. Kul de fe o zaman öyleyse enna nasıl tusharun, aldatılıyorsunuz. Allah'ındır diyecekler. Peki öyleyse nasıl aldatılıyorsunuz? Büyüleniyorsunuz. Ve doksanıncı Bütün insanlar şeytanın onlara olan tesiri sebebiyle aldatılıyor. Yani bir nevi büyülenme olayı. Sihir, şeytanın zulmani ilimlerinden bir tanesidir ve insanları iblis sadece kandırır, yalan söyler.